Tamam mısınız? Vanayı açayım mı?
Az kaldı. İki dakika sonra aç.
Ay.
Boruyu iyice sık, tamamdır emmoğlu.
Olduğundan eminsiniz değil mi?
Herhalde. Ayten Bacı saydığın lafları yutmak hazımsızlık yaparsa dolapta gazoz var. <laughs> Sayemizde köpüklerini duruladıktan sonra bir yorgunluk kahvesi yaparsın artık. <laughs>
Tabii, nasıl istersin? Az zehirli mi yoksa orta zehirli mi?
Kusura bakma ama çok namkörsün Ayten Bacı. Seni sabaha kadar köpürtmek vardı ama.
Ay yeter.
Tamamdır. Sabit vanayı açsın.
Ha, hadi hadi.
Sabit abi aç.
Ay inşallah bir problem çıkmaz.
Merak etme Armağan Bacı, her şey kontrol altında.
Açtım, su geldi mi?
Geldi.
Ah!
Hala da geliyor. Recep yetiş.
Recep bir şeyler yap.
Abo!
Eyvah, eyvah.
Recep.
Ah!
Eyvah, evi su basacak.
Vanayı, vanayı kapatın.
Sabit vanayı kapat.
Vana...
Yorgunluk kahvesi soğuyacak Recep.
Recep.
En iyisi sana bir gazoz getireyim ben.
Bu kaldı Recep.
Aa, ya ay.
Ay. Saç fırçam ve terliklerim suya batmış.
Hey, no problem. Ben bir dalar çıkarırım. Çok şahane dip dalarım ben.
Recep, sırf Ayten'e inat olsun diye devam etmenin anlamı yok. Boruyu yerine takın, yarın bir tamirci çağırırız.
Ben sana söylemiştim Armağan. Yüzlerine gözlerine bulaştırdılar.
Ay sus sen de.
Borunun öbür yanından bak emmoğlu, bir şey kaçmış mı içine?
Göz kırıp bakayım. Tamam. Göz göze geldiğimize göre bir şey yok. Seni görüyorum.
Ben buradan sizi görmüyorum.
He, demek tıkınıklık orada.
Haydar, bütün eve su bastırmadan ne olur bırakın artık.
İnce uzun bir şey var mı?
Ben varım. Ne olacak?
Ama biz işe yarar bir şey istiyoruz.
Sen kendine bak. İşe yaradığını mı sanıyorsun?
Törpü olur mu?
Ha, ırgala oradan Haydar.
Oldu mu?
Yok. Törpüyü yuttu.
Törpüm, verin şunu bana.
Tuttun mu?
Tuttum.
Çek çıkar.
Çekemiyorum.
Sen parmağını çek ben bakayım.
Onu da çekemiyorum.
Ayten, sakin ol Ayten. Yavaş yavaş. Bir, iki, üç.
Aa, aa, olmuyor.
Abo, ne yapacağız şimdi?
Olmazsa ana boruya Ayten bacıyı monte ederiz. <laughs>
Çok komik.
Olmaz, ek yere uymaz.
Yo, kendi etrafında dönerse uyar. Ayten bacı uyumlu kızdır. <laughs>
Ay.
Ama tesisatçı gelene kadar su vermemesi lazım.
Aa!
Ay, lanet olsun.
Aa, ay, Ayten. Aa, Ayten.
Seni bir yakalarsam Recep.
Durun ya, no problem.